İstanbul'un kalabalık bir semtinde, cam cepheli bir ofis binasının en üst katında Murat, pencereden trafiğe bakıyordu. 45 yaşındaydı, başarılı bir inşaat firmasının sahibiydi ve hayatı dışarıdan bakıldığında kusursuz görünüyordu. Lüks arabası, geniş dairesi, özel okullarda okuyan iki çocuğu vardı. Ama içinde büyüyen bir huzursuzluk son günlerde telefonuna her bakışında daha da ağırlaşıyordu. Ekranda yine annesinin adı yanıp sönüyordu. Beşinci aramaydı o gün. Telefonu sessizde bıraktı, toplantıya girdi. O akşam eve döndüğünde eşi Selin mutfak masasında oturmuş, gergin bir ifadeyle onu bekliyordu. "Yine senin annen aradı," dedi soğuk bir sesle. "Babanın ilaçlarını almaya kimse gitmemiş. Mahallede market bile uzak onlara artık. Ne zamana kadar böyle devam edecek Murat?" Murat cebinden telefonunu çıkarıp masaya bıraktı. Anne babası 80 yaşını geçmişti. Eski evlerinde, eski mahallelerinde yaşıyorlardı hala. Babası diyabet hastasıydı, annesi ise dizlerinden yürüyemez olmuştu. Her gün yeni bir ihtiyaç, her hafta yeni bir sorun. Murat yorgundu. İşinde büyük bir proje, evinde iki ergen çocuk, karısının sürekli şikayetleri ve bir de yaşlanan, giderek daha çok bağımlı hale gelen anne babası. "Belki bir çözüm bulmalıyız," dedi Selin. Sesindeki kararlılık Murat'ı irkiltmişti. "Şu huzurevi var ya, Beykoz'daki. Çok kaliteli, bahçeli, hemşireleri var. Arkadaşımın ailesi yerleştirmiş annesini. Çok memnunlar." Murat başını kaldırdı, karısının yüzüne baktı. Huzurevi. Kelime ağzında garip bir tat bıraktı. "Onlar orada mutlu olurlar," diye devam etti Selin. "Sürekli bakım var, doktor var, yalnız kalmıyorlar. Biz de nefes alırız biraz." O gece Murat yatağında uzun süre uykuya dalamadı. Zihninde çocukluğunun görüntüleri canlanıyordu. Babasının elinden tutup okula gidişi, annesinin sofrada pişirdiği yemeklerin kokusu, hasta olduğunda başucunda nöbet tutan annesi. Ama şimdi her şey farklıydı. Hayat çok hızlıydı. Sorumluluklar çok ağırdı. Belki Selin haklıydı. Belki orada gerçekten daha iyi bakılırlardı. Gözlerini kapadı, vicdanındaki sesi susturmaya çalıştı. Murat kararı aldıktan sonra hızlı hareket etti. Sanki durup düşünmeye fırsat vermeden kendini. Beykoz'daki huzurevini ziyaret etti. Temiz koridorları, bakımlı bahçeyi, güler yüzlü personeli gördü. Fiyat yüksekti ama karşılayabilirdi. "En iyi bakımı veriyoruz," demişti müdür hanım. "Aileler rahat olsun diye buradayız." Murat imzaları attı, ödemeyi yaptı, tarihi belirledi.
Geriye kalan tek şey anne babasına söylemekti. O cumartesi sabahı eski mahalleye giderken kalbinin hızla çarptığını hissediyordu. Annesinin pişirdiği poğaçanın kokusu merdivende karşıladı onu. İçeri girdiğinde babası koltuğunda oturmuş, gözlüğünü takıp gazete okumaya çalışıyordu. Annesi mutfaktan çıktı, yorgun ama mutlu bir gülümsemeyle. "Oğlum gelmiş, çay koyayım," dedi. Murat salonda oturdu, kelimeleri zihninde tekrar tekrar sıraladı ama hiçbiri doğru gelmiyordu. "Anne baba," diye başladı. Sesi titriyordu. "Sizinle konuşmam gereken bir şey var." Babası gazeteyi indirdi. Annesi elindeki çay bardağını masaya bırakıp oturdu. "Siz yaşlandınız. Her gün daha zor oluyor. Tek başınıza burada kalmanız artık güvenli değil. Ben işte çok yoğunum. Sürekli yanınızda olamıyorum." Annesinin yüzündeki gülümseme yavaşça söndü. "Ne demek istiyorsun Murat?" diye sordu babası. Sesinde bir gerginlik vardı. "Beykoz'da çok iyi bir huzur evi var. Bahçeli, hemşireleri var, sürekli bakım var. Orada rahat edersiniz, yalnız kalmazsınız." Kelimeler ağzından çıktıkça odadaki hava ağırlaştı. Annesinin gözleri doldu ama hiçbir şey söylemedi. Babası ayağa kalktı, pencereye doğru yürüdü. "Demek bizi gönderiyorsun," dedi alçak sesle. "Bu ev bizim evimiz, Murat. Senin burada büyüdüğün ev. Biz burada yaşadık, burada ölmek istiyoruz." Murat ayağa kalktı, ellerini ovuşturdu. "Baba, lütfen anla. Bu sizin iyiliğiniz için. Ben size daha iyi bakılamıyorum, bu gerçek." Annesi sessizce ağlamaya başladı. Elini gözlerine götürdü. "Biz sana yük olduk demek," dedi kırık bir sesle. "Seni büyüttük, sana okul okuttuk, evlendirdik. Şimdi yaşlandık diye sözünü tamamlayamadı. Murat o anı hiç unutmadı. Annesinin kırılan sesini, babasının sırtını dönüşünü, odadaki ağır sessizliği. Ama geri adım atmadı. "Haftaya cumartesi sizi alacağım," dedi ve çıktı. Huzur evine taşınma günü sessiz geçti. Murat arabayı eski evin önüne çektiğinde annesi küçük bir bavulla kapıda bekliyordu. Yüzünde ifade yoktu. Gözleri kuru ama içi boşalmış gibiydi. Babası en sevdiği fotoğrafları, Kur'an-ı Kerim'ini ve birkaç kıyafetini bir çantaya koymuştu. "Geri kalan eşyalarınızı sonra getiririm," demişti Murat. Ama ikisi de biliyordu ki bu ev artık onların evi değildi. Komşular pencerelerden sessizce izledi. Kimse bir şey sormadı. Ama bakışlar yeterliydi. Yolculuk boyunca arabada kimse konuşmadı. Annesi camdan dışarı bakıyordu. Bildik sokakları, alışveriş yaptığı marketleri, namaz kıldığı camiyi son kez görüyormuş gibi. Babası koltuğa gömülmüş. Ellerini kucağında kavuşturmuştu. Murat arada aynadan onlara bakıyor, bir şeyler söylemek istiyor ama bulamıyordu. "Orada iyisiniz," diye mırıldandı bir ara. "Göreceksiniz, alışacaksınız."
Cevap yoktu. Huzurevinin girişi gerçekten etkileyiciydi. Geniş bahçe, renkli çiçekler, modern bina. Personel güler yüzle karşıladı, formaliteleri hızla hallettiler. Anne babasını üçüncü kattaki odaya çıkardılar, iki kişilik, temiz, beyaz çarşaflı yataklar. Pencereden ağaçlar görünüyordu. Yemekler düzenli. İlaçlarınızı hemşireler verecek, her gün doktor kontrolü var, diye anlattı görevli. Murat rahatlamış gibi hissetti. Burası iyiydi, modern, temizdi. Annesi yatağın kenarına oturdu. Etrafa bakmadı bile. Babası pencereye gitti, sessizce dışarı baktı. "Ben artık gideyim, alışın," dedi Murat. "Hafta sonu gelirim." Annesine sarılmak istedi. Ama kadın katılaştı, soğuk kaldı. Babası elini sıktı, "Git oğlum," dedi. "Allah yolunu açık etsin." Ama sesindeki acı saklanamıyordu. Murat kapıdan çıktığında bir kez daha arkasına baktı. Anne babası yan yana, küçük odada, yabancı duvarların arasında duruyordu. İçindeki ses geri dön diye haykırdı. Ama ayakları yürüdü, asansöre bindi, dışarı çıktı. Gecenin ilk saatlerinde anne babası yabancı yataklarda yatıyordu. Annesinin gözleri açıktı, tavanı izliyordu. "Nasıl oldu?" diye fısıldadı babası. "Nasıl böyle olduk?" Annesi cevap vermedi. Sadece sessizce gözyaşlarının yanaklarından süzülmesine izin verdi. Dışarıda bir hemşire koridorda yürüyordu. Uzaktan bir televizyon sesi geliyordu. Ama evlerinin sıcaklığı, kendi yastıklarının kokusu, kendi mutfaklarının tanıdıklığı yoktu. İlk aylar ağır geçti. Murat gerçekten de her cumartesi geliyordu. Elinde meyve poşetleriyle yarım saat kalıp gidiyordu. Annesi her seferinde "Ne zaman eve dönüyoruz?" diye soruyordu. Murat cevap vermekten kaçınıyor, "Burada iyisiniz anne," deyip konuyu değiştiriyordu. Babası ise artık soru sormuyordu. Sadece oturmuş, Murat'ın yüzüne bakıyordu. O bakışlarda sitem vardı, hayal kırıklığı vardı ama bir yerde teslimiyete de vardı. Sanki sen öyle istiyorsan öyle olsun diyordu sessizce. 6 ay geçti, ziyaretler seyrelmeye başladı. Murat'ın işlerinde büyük bir kriz çıktı, bir inşaat projesinde ciddi sorunlar vardı. Hafta sonları ofiste geçmeye başladı. "Bu hafta gelemeyeceğim" diye telefon ediyordu annesi cevap vermeden önce. Sonra 2 hafta, sonra 3 hafta. Annesi telefonda ağlıyor. "Oğlum, bizi unuttun mu?" diye soruyordu. "Unutmadım anne, çok yoğunum, yakında gelirim," diyordu Murat. Ama bir sonraki hafta yine başka bir bahane buluyordu. Zaman hızla akıyordu artık. Murat'ın kızı liseyi bitirdi, oğlu üniversiteye girdi. Firmada yeni ortaklar aldı, daha büyük projelere imza attı. Yeni bir araba aldı, yazlık bir ev.
Hayat doluydu, hızlıydı, kazançlıydı. Anne babasını düşündüğünde vicdanı sızlıyordu ama sonra kendini onlar orada iyi bakılıyor, rahatlar diye teselli ediyordu. Artık ayda bir gidiyordu. Bazen 2 ayda bir. Annesi her seferinde daha çok yaşlanmış, daha sessiz olmuştu. Babası ise artık konuşmuyor, sadece başını sallıyordu. 3 yıl geçti. Bir gün huzurevinden telefon geldi. Babası ağır hastalanmış, hastaneye kaldırılmıştı. Murat koşarak geldi, yoğun bakımda yattığında babasını gördü. Yaşlı adam oksijen maskesi altında nefes almaya çalışıyordu. Gözlerini açtı, Murat'ı gördü. Konuşamıyordu ama bakışları her şeyi anlatıyordu. "Evime götür beni," diyordu. "Kendi evimde ölmek istiyorum ama çok geçti." 2 gün sonra babası vefat etti. Cenazede annesi kırık bir dalmış gibi duruyordu. Oğlunun koluna tutunmuş. "Baban evini çok özledi," dedi alçak sesle. Son nefesine kadar evini istedi. Babası gittikten sonra annesi tamamen kapandı. Artık hiç konuşmuyordu. Sadece odasında oturuyor, pencereden dışarı bakıyordu. Murat'ın ziyaretlerinde bile tepki vermiyordu. Sanki oğlunu tanımıyor gibiydi. Murat elini tuttuğunda soğuk bir el hissediyordu. Ruhsuz, uzak. Murat çocuklarına her şeyin en iyisini veriyordu. Kızı Elif özel üniversitede işletme okuyordu. Oğlu Kerem tıp fakültesindeydi. Yaz tatillerinde yurt dışına gönderiyordu. İstedikleri her şeyi alıyordu. "Hiçbir şeye muhtaç olmasınlar," diyordu Selin'e. Ama bir şey eksikti. Çocukları maddi rahatlıkta büyümüştü ama büyük anne büyük babanın evinde bayram sabahları, sofralarda, hastalıkta başucunda olmanın değerini hiç öğrenmemişlerdi. Elif üniversitenin son yılındaydı. Arkadaşlarıyla sürekli dışarıdaydı. Evde sadece uyumak için geliyordu. Murat ona babaannenizi ziyaret edin dediğinde "Baba çok yoğunum, final haftası" diye cevaplıyordu. Kerem de aynıydı. Hastanede staj yapıyor, nöbetleri var diye bahaneler buluyordu. Bir defasında Murat ısrar etti. "Bu hafta sonu hep birlikte gidiyoruz." Elif yüzünü buruşturdu. "Baba orası çok depresif. Yaşlılar, hastalık kokusu. Ben dayanamıyorum." Murat kızmak istedi ama sustu. Çünkü içinde bir ses senin yaptığını görüyorlar diyordu. Çocukları parayı bol bol görmeye alışmıştı. Kerem yeni bir araba istediğinde Murat almıştı. Elif bir marka çanta için ağladığında Selin hemen kartı uzatmıştı. Ama teşekkür etmiyorlardı. Sanki her şey hakları gibiydi. Bir akşam yemekte Murat, "Biliyor musunuz, ben sizin yaşınızdayken babanızın babası bana tek kuruş vermeden üniversiteyi bitirdim," demişti. Kerem başını kaldırmadan, "E tamam baba, o zamanlar öyleymiş," diye yanıt vermişti. Hiç anlamıyordu çünkü hiç çaba görmemişti, hiç eksiğini hissetmemişti. Murat fark etti ki çocuklarıyla arasında bir mesafe vardı. Onlar için babası para veren adamdı. Bir sorunları olduğunda geliyorlardı. Ama sohbet etmeye, dert paylaşmaya gelmiyorlardı. Akşam eve geldiğinde herkes odasındaydı.
Telefonla, bilgisayarla. Sofrada toplanmak artık sadece bayramlara kalmıştı. Bir keresinde Murat annesini hatırladı. Ne kadar kısıtlı imkanları olsa da sofrayı nasıl bir araya toplardı, nasıl dinlerdi, nasıl sarılırdı. Şimdi kendi evinde zengin ama yabancıydı. Elif mezun olunca yurt dışında iş buldu, Londra'ya gitti. Kerem de uzmanlık için Amerika'ya başvuruyordu. "Burada kalmayacağım baba, fırsatlar dışarıda" diyordu. Murat gururluydu ama içinde boşluk vardı. Onları büyüttü, her şeyi verdi ama şimdi uzaklaşıyorlardı. Tıpkı kendisinin anne babasından uzaklaştığı gibi. Döngü dönüyordu ama Murat henüz farkında değildi. Murat 58 yaşına geldiğinde hayatın hızının yavaşladığını hissetti. Firmadan emekli oldu, yönetimi genç ortaklarına bıraktı. Artık her sabah işe koşmuyordu. Toplantılardan toplantılara girmiyordu. Evde daha çok vakit geçiriyordu ama Selin de kendi sosyal hayatına dalmıştı. Yoga dersleri, arkadaş buluşmaları, gönüllü projeleri. Akşamlar televizyon karşısında yalnız oturuyordu Murat. Uzaktan kumandayı eline alıp kanallarda dolaşıyor ama hiçbir şey ilgisini çekmiyordu. Sağlığı da bozulmaya başlamıştı. Tansiyon ilacı, kolesterol ilacı, kalp için aspirin. Doktor, stres azaltın, dinlenin diyordu. Ama dinlenmek de kolay değildi. Gece uykuları bölük pörçük oluyordu, sabahları yorgun kalkıyordu. Dizleri ağrıyordu, merdivenleri çıkmak zorlaşmıştı. Bir sabah aynaya baktı, saçları beyazlamış, yüzü çizgilerle dolmuş, gözlerinin altı torbalıydı. "Ben ne zaman bu kadar yaşlandım?" diye sordu kendine. Elif Londra'daydı. Yılda bir kez geliyordu. Geldiğinde de birkaç gün kalıp gidiyordu. Kerem Amerika'da uzmanlığını tamamlamıştı. Orada evlendi bir Amerikalı kızla. Düğüne bile video konferanstan katıldılar. "Baba, uçak parası çok pahalı" demişti Kerem. Murat kendi parasıyla bilet alabilirdi ama davet gelmedi. Torunu oldu. Videodan gördü. Küçük bebek ekrandaki yaşlı adama bakmıyordu bile. Murat elini uzattı ekrana, sonra geri çekti. Soğuk camdan başka bir şey yoktu. Bir gün kalbinde sıkışma hissetti, hastaneye kaldırıldı. Hafif bir kriz geçirmişti. Ciddi değildi ama uyarıydı. Selin yanındaydı. Endişeli ama bir yerde rahatsız gibiydi sanki. "Kerem'e haber ver," dedi Murat hastane yatağında. Selin telefon etti ama Kerem ameliyattaydı. Hemen gelemezdi. "Sonra ararım baba" diye mesaj atmıştı. Elif de işte çok yoğunmuş, geçmiş olsun, kendine iyi bak diye mesaj gönderdi. Murat yatakta tek başına yattı, tavana baktı.
Komşu yataktaki yaşlı adamın oğlu başucunda oturmuş, babasının elini tutuyordu. Murat başını çevirdi, pencereye baktı. Hastaneden çıktıktan sonra hayat normale döndü ama Murat artık normal hissetmiyordu. Bir şeyler eksikti, bir şeyler yanlıştı. Akşamları oturduğu koltukta annesinin yüzü geliyordu aklına. Huzurevindeki o son yılları, sessizliği, sönmüş gözleri. Ben ona ne yaptım diye düşünüyordu. Ama sonra kendini yapacak bir şey yoktu, gerekli bir karardı diye teselli ediyordu. 65 yaşına geldiğinde Murat evde oturmaktan sıkılmıştı. Ama gidecek yeri, yapacak işi pek yoktu. Arkadaşları da emekliydi, herkes kendi hayatındaydı. Bir gün Kerem aradı, sesinde garip bir ciddiyet vardı. "Baba, seninle konuşmamız lazım. Bu akşam video görüşme yapalım mı?" Murat merakla bekledi. Akşam saat 9'da bilgisayarın başına oturdu. Ekranda Kerem'in ciddi yüzü belirdi. Elif de aramaya katılmıştı. "Baba, biliyor musun biz de burada çok yoğunuz," diye başladı Kerem. "Ve senin sağlık durumun, annemin de yaşı ilerliyor. Orada İstanbul'da yalnız olmanız bizi endişelendiriyor." Murat'ın kalbi hızlandı. "Ne demek istiyorsun oğlum?" Elif araya girdi. "Baba, biz senin için bir şey araştırdık. Ankara'da çok iyi bir yaşlı bakım kompleksi var. Modern, yemekleri var, sağlık hizmeti sürekli, sosyal aktiviteler." Kelimeler Murat'ın kulaklarında yankılandı. Yaşlı bakım kompleksi, huzurevi. Tam olarak yıllar önce kendi anne babasına söylediği şey. Nefesi kesildi. "Oğlum, ben iyi bakıyorum kendime. Sizin endişelenmenize gerek yok." Kerem sabırlı ama kararlı konuşuyordu. "Baba, sen kalbinden rahatsızsın. Tek başına bir şey olursa ne yaparız? Orada hemşireler var, doktor var. Hem annem de rahat eder, sürekli senin için endişelenmekten." Murat ekrana bakıyordu oğlunun yüzüne. O bebek, dizinde büyüttüğü çocuk, şimdi ona huzur evini öneriyordu. "Kerem, ben senin baban değil miyim? Seni büyüten, okutan, her şeyini veren adam. Şimdi beni oraya mı göndereceksin?" Kerem sesi biraz sertleşti. "Baba, ben senin iyiliğini istiyorum. Bak, ben burada doktorum, biliyorum bu işleri. Yaşlıların yalnız yaşaması tehlikeli. Bu mantıklı bir karar." Elif de ekledi. "Baba, biz seni seviyoruz ama buradan bakamıyoruz. Uzaktayız. Orada profesyonel bakım alırsın." Murat'ın zihninde şimşekler çakıyordu. Annesinin yüzü, babasının son bakışı, huzurevinin o beyaz koridorları. "Hayır," dedi. "Hayır, ben kendi evimde kalacağım. Bu benim evim." Kerem içini çekti. "Baba, lütfen mantıklı ol. Biz de senin yaşına gelince anlarsın. Elif ve ben broşürleri göndereceğiz. Bir bak istersen." Görüşme bitti. Murat ekran karardıktan sonra uzun süre oturdu. Elleri titriyordu, gözleri doluydu. Çocukları, kendi çocukları ona aynısını yapıyordu. Döngü tamamlanıyordu. O gece hiç uyuyamadı. Karanlıkta yatakta tavanı izlerken annesinin sesini duydu. "Biz sana yük olduk demek."
Ertesi gün Murat erkenden kalktı, aynaya baktı. Yüzündeki her çizgi bir hikaye anlatıyordu ama şimdi farklı görünüyordu. Bu yaşlı adam, terk edilmeyi bekleyen bir adamdı. Elini yüzüne sürdü, gözlerini kapattı. Zihninde bir film şeridi açıldı. 20 yıl önceki o cumartesi günü annesinin bavulu, babasının sessizliği, huzur evinin kapısı. "Burada iyisiniz," demişti o gün. "Göreceksiniz, alışacaksınız." Şimdi aynı kelimeleri oğlu ona söylüyordu. Mutfağa indi, kahve yaptı. Selin de kalkmıştı, olayı duymuştu. "Belki haklılar Murat," dedi yumuşak sesle. "Biz yaşlanıyoruz. Burada tek başımıza zor. Belki gerçekten orada daha rahat ederiz." Murat fincanını masaya sert bıraktı. "Sen de mi? Sen de beni oraya göndermek istiyorsun." Selin irkildi. "Hayır, öyle demedim. Sadece düşünmek lazım diyorum." Murat ayağa kalktı, pencereye gitti. Bahçedeki ağaç, yıllar önce kendi elleriyle diktiği ağaç, şimdi devasa olmuştu. Bu ev, bu hayat, bunlar onundu. Ama bir anda çok kırılgan hissetti. O öğleden sonra bir şey yaptı. Arabasına bindi, Beykoz'a gitti. Huzurevinin önünde durdu. Yıllar geçmişti. Bina aynıydı ama Murat farklıydı. İçeri girdi, resepsiyonda annesi için sordu. Kadın kayıtlara baktı. "Rahmetli anneniz 3 yıl önce vefat etti efendim. Özür dilerim." Murat'ın dizleri titredi. 3 yıl önce. Haberi bile olmamıştı. Kimse aramamıştı mı? Sonra hatırladı. Telefon değiştirmişti, numaraları güncellememişti. Annesinin son günlerini bile bilmiyordu. "Odası hala aynı mı?" diye sordu. Görevli şaşırdı ama izin verdi. Üçüncü kata çıktı, o odanın önünde durdu. İçeride şimdi başka bir yaşlı çift vardı. Murat koridorda durdu, gözleri doldu. Annesinin en son burada nefes aldığını, belki kendisini beklediğini düşündü. Oğlum gelecek diye düşünmüştü belki ama gelmemişti. Ve annesi yalnız ölmüştü. Yabancı bir yatakta, kendi evinden uzakta. Dışarı çıktığında gözyaşları yanakların süzülüyordu. Arabaya bindi, direksiyona yaslandı. İçinden bir çığlık geliyordu. Affedin beni. Allah'ım, ne yaptım ben? Bana ne yaptılar? Ben onlara ne yaptım? Elleriyle yüzünü kapattı, uzun uzun ağladı. 50 yıllık adam, başarılı iş adamı. Şimdi bir arabada çocuk gibi hıçkırıyordu. Çünkü anlamıştı. Kendi çocukları şimdi ona aynısını yapıyordu. Ve bu adaletti. Acı ama adaletti. 2 ay sonra Kerem ve Elif ısrar etti, broşürler gönderdi, telefon görüşmelerinde sürekli konuyu açtı. Murat direndi ama Selin yorulmuştu. Murat, belki bir bakmalısın, sadece görmeye git. Sonunda teslim oldu. Ankara'daki bakım merkezini ziyaret etti.
Temiz koridorlar, güler yüzlü personel, modern odalar, her şey yıllar önceki gibi tanıdıktı. Görevli, "Aileniz rahat etsin diye buradayız," dedi. Murat gülümsemeye çalıştı ama içi paramparçaydı. İmzaları attı, tarihi belirledi. Çocukları mutlu oldu. "Baba, göreceksin orada çok iyi olacaksın." Murat telefonu kapattı, elindeki evrakları baktı. Aynı kelimeler, aynı vaatler, aynı yalan. Odanın köşesinde annesinin eski fotoğrafı duruyordu. Genç bir kadın, kucağında bebek Murat. O bebek şimdi yaşlı bir adam olmuştu ve aynı kaderi yaşıyordu. "Anne," diye fısıldadı. "Şimdi anlıyorum. Çok geç ama anlıyorum." Fotoğrafı eline aldı, göğsüne bastırdı. Gözyaşları suskun düştü. Murat'ın hikayesi yüz binlerce ailenin hikayesidir. Nesiller arasında kopan bağ, unutulan emanet, terk edilen anne babalar. Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz buyurur: Rabbin yalnız kendisine kulluk etmenizi ve anne babanıza iyi davranmanızı kesin bir şekilde emretti. Onlardan biri veya her ikisi senin yanında yaşlanırsa sakın onlara öf bile deme, onları azarlama. İkisine de güzel söz söyle. Bu emir şart değil, tavsiye değil, kesin emirdir. Anne babaya hizmet cennetin kapısıdır. Onları terk etmek o kapıyı kendi elimizle kapatmaktır. Murat, başarısının, parasının, modern düşüncesinin arkasına saklanarak anne babasını uzaklaştırdı. Onların iyiliği için dedi ama gerçekte kendi rahatlığı içindi. Şimdi aynı mantık, aynı bahaneler kendisine geri dönmüştü. Çocuklarına ne öğrettiyse onu aldı. Maddiyat önemli, rahatlık önemli ama kan bağı, emanet, vefa önemsiz. Allah'ın adaleti böyledir. Ne ekersen onu biçersin. Kıymetli kardeşlerim, evlatlarımıza miras bırakacağımız en değerli şey altın veya mülk değil, ahlak ve vefalıdır. Anne babanıza nasıl davranırsanız çocuklarınız size öyle davranacaktır. Onlar yaşlandığında yanlarında olun, ellerini öpün, dualarını alın. Çünkü onların duası arşa kadar yükselir, bedduaları ise kabul olur. Huzurevi bazen mecburiyet olabilir ama tercih olmamalıdır. Gücünüz yetiyorsa anne babanızı kendi evinizde, kendi yastığında, kendi sevgisiyle yaşlansınlar. Murat'ın annesinin mezarı şimdi Beykoz'da, kimsesiz bir köşede. Murat her hafta gidiyor, ağlıyor, af diliyor. Ama hayatta af dilemedi, elini öpmedi, hakkını helal etmedi. Şimdi çok geç. Siz geç kalmayın. Anne babanız hayattayken kıymetlerini bilin, hizmet edin, sabırlı olun. Çünkü onlar gittikten sonra hiçbir şey, hiçbir başarı o pişmanlığın acısını hafifletmez. Allah hepimizi anne babaya iyilik eden, emanete sahip çıkan kullarından eylesin. Selam ve dua ile kardeşlerim.